Devam.
Biz niye her şeyi böyle yayında konuşuyoruz ya?
Nope.
Abi, abi.
Nope.
Nasıl vurmadı lan?
Arka, A K var, A K var.
Ben onu havada yakalarım. Siz devam edin. Atma bacı s- Atma. Ananı s- At. Lan atma lan. Bende o, bende, bende. Göğsümde yumuşatacağım. Bende o, bende, bende.
Korkumdan öleceğim şimdi, bana güveniyorsunuz çünkü.
Nope.
Hmm. Hmm.
Ya sen ne biçim insansın? Böyle bir şerefsizlik olur mu yani?
Dur smoke atayım, bekle, smoke attım. Dön arkana.
Mid var, mid tap, mid sağ, tap mid sağ.
Kan şorta sıksana. Sen şorta sık.
Ben seni bıraktım bak, sakın
Kan ben burada. Yo yo ben düşmem.
Abo,
Kan adam çok kötü vurdu.
Size şöyle söyleyeceğim. Şimdi bu oyunu biliyoruz, tamam mı? Artık herhalde korkma morkma bilmem ne falan filan atlattık onları.
Tamam.
Tamam yer nerede? Yemin ediyorum altıma işeyeceğim.
Gel ses git.
Yukarıdayım, yardım edin, yukarıdayım, yukarıdayım.
Artık herhalde.
Burası boş.
Ben birden rotate diyorum.
Abi A'ya gidiyor bunlar bence. Anın varmış adam.
Atın üstüne atlayayım mı?
Atla. Oy.
Olmuyormuş öyle bir şey.
Abi. Yine hayatına şöyle girsem ne yapabilirsin ki?
Abi Sonel niye istemiyorsun bir şey, ben anlamıyorum ya.
Bende var para.
Hayır Mert istemiyor abi, Şerif'le gidiyor. Ananın senin de ya. Bitti A W P.
Ah! Ah!
Tam niye deşlemedin bak. Sen kerisin oğlum.
Öyle mi?
Ultim var, korkma.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin?
Aha, aha,
Adam Cüneyt Arkın gibi ayakta öldü lan.
O ne lan ya? Onu.
Ay.
Bir dakika, o ne o ne? Bak bir mor baksana, yakında bir şey var mı?
Ne?
Adam
Bir şey fışkırdı.
Adam, ya fışkırtmadı o. Oğlum adama baksana. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Adamın, Arkadaşlar ad, adamın pipisi var mı?
Oğlum o ne diyorsunuz lan? şey
Bana onu söyleyin. Ona göre yanlış yaklaşacağım.
Dur bakacağım.
Bende başka yerde
Bak, önündeki pipisi galiba.
Abi öyle, acaba dinleyecek boyutta değil o.
Götüne, düşman götüne.
Ne olur bir adam gibi bakın şuna.
Senin ananın avradı bu.
Ya önüne bağlamış işte. Yerliler böyle yapıyor.
Bu bağlama değil oğlum. Lan nasıl yerli?
Bakayım.
Önüne bağlamış, hiç mi görmediniz yerli?
Burçay, sen bak, sen bak.
Afrika yerleri önüne bağlıyor.
Ya öyle bağlanmış falan değil, adamın göğüs kafesine kadar uzanmış. Şuna bir bakın.
Merhabalar.
Ananı s**tim, dur dur. Çocuğu silah alamadım.
Nope.
Ya ananı s**tim ama ya. Abi çok heyecanlandım. Bu nasıl geldi ya? Ya abi heyecanlandım s**tim ya. Vallahi heyecanlandım. Chat bunu saymıyorum. Bu ne abi ya?
Bir daha G T A oynarsan s**tim beni.
Kanka ya of be. Aptal oyun ya.
İzliyor musun?
Hı hı.
Bak bu flash'ı biz Türkiye'yi bile ben atabiliyorum. Hazır mısın?
Oğlum öyle bir flash attı ki suyu döktü.
Uyudu lan. Muti çok değişik bir çar ya. Gerçekten çok enteresan bir çar Muti ya.
Güzel bir dövüş sahnesi hocam. Uyudun mu? Amını yardım.
Muti kalk yatağına yat yazıyor.
Niye zıpladın ya?
Rıp tıp tıp tıp.